Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim sadece üç ana malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir atıştırmalık tarif. Çay kahve yanına inanılmaz yakışıyor. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine dört yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı dolusu irmik ve iki su bardağı da sütü alalım. Kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz milim standart su bardaklarından. Bir çırpıcıyla şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alalım ve sürekli karıştırarak bu karışımı pişirelim. Sürekli karıştırmak önemli, aksi takdirde dibine tutabilir. Kaynayıp koyulaşana kadar karıştıralım ve hemen ocağın altını kapatmayalım. Mutlaka bir iki üç dakika daha pişirmeye devam edelim. Kıvamı bu şekilde biraz daha koyulaşacaktır. Yaklaşık iki dakika daha bu şekilde pişirdikten sonra önce oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım. Sonrasında buzdolabına kaldırıp en az iki saat üzeri kapalı bir şekilde buzdolabında soğumaya bırakalım. iki saatin sonunda böyle kıvamı sertleşecek. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizine bulayalım. Dilerseniz dış katmanını farklı şekilde yapabilirsiniz. İçerisine dilerseniz fındık, ceviz veya çikolata bile ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben yarısını böyle Hindistan cevizli yaptım. Hindistan cevizi de inanılmaz yakışıyor. Yarısını da e, bisküviyle e, kakaoyu karıştırıp o şekilde buladım. O da çok güzel oldu. Evde kakaolu bisküvi varsa hiç kakao koymanıza gerek yok. Kakaolu bisküviyi rondodan çekin ama beyaz bisküvi varsa da e, içerisine biraz kakao eklediğinizde ve güzelce karıştırdığınızda bu da çok güzel oluyor. Yarısını da bu şekilde e, bisküviye bulayarak hazırladım. Verdiğim ölçülerle e, yaklaşık on dokuz yirmi tane böyle küçük toplar elde edebilirsiniz. Ama bu ölçüler size az gelirse e, ölçüleri iki katına çıkarıp daha fazla da böyle irmik topları hazırlayabilirsiniz. Evet, kalanları da bu şekilde e, kakaolu olan e, karışıma buluyorum. Ve gerçekten bu daha güzel oldu. Dilerseniz tamamını böyle yapabilirsiniz. Evet, yaklaşık on dakika içinde hazırladım. Sadece bekleme süresi biraz e, fazla. Yoksa yapımı inanın çok pratik. on dakikanızı bile almayacak. Dilerseniz bu şekilde akşamdan muhallebisini yapın, buzdolabına koyun. Ertesi günde şekil verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa sürede ve çok az malzemeli nefis bir atıştırmalık hazırladık. Çay kahve yanına inanılmaz yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizlere şöyle iç dokusunu da gösterdikten sonra videomu burada tamamlamak istiyorum.
Evet, iç dokusu da bu şekilde pamuk gibi yumuşacık, çok hafif bir ikramlık oluyor. Mutlaka deneyin. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.